Selamlar değerli arkadaşlar. Şimdi e, Millet İttifakı'nın adayı tartışmalarının içindeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Meral Hanım'ı davet etti, ittifaktan ayrılmaya çağırdı. Şimdi kıymetli arkadaşlar, e, AK Parti'nin e, bu riski göze alacağını düşünmüyorum. Hangi risk? Milletin önüne sandık koymak risklidir arkadaşlar. Yani yüzdesi kaç olursa olsun, diyelim ki yüzde onluk bir kaybetme riski var. AK Parti bu riski göze alamaz. Neden alamayacağını size anlatmaya çalışacağım. Şimdi kıymetli arkadaşlar, diyelim ki iki bin yirmi üçte Haziran ayında AK Parti sandığı koydu. Bu milletin ne yapacağını kimse tahmin edemez. AK Parti'yi tekrar seçebilir, Millet İttifakı'nı seçebilir, ee, yeni bir partiyi diriltebilir vesaire vesaire. Seçenek fazla. Yani kimse şunu net bir şekilde söyleyemez. İşte efendim Cumhur İttifakı banko kazanır ya da Millet İttifakı banko kazanır, biz kazanırız diyemez. Bu millete denilemez bu. Geçmişte örnekleri oldu. Şimdi kıymetli arkadaşlar, diyelim ki seçim yapıldı, AK Parti kaybetti. Kaybetme ihtimali yüzde on olsun, on beş olsun, yirmi olsun, risk. Ne olur kaybettiğinde? Şimdi C H P iktidara geldi. Suriye'nin kuzeyinde IŞİD'çi yapılanma. Ne olacak? Hadi sorunsuz, sıkıntısız olanlar Esad bölgesine gidebilir. Ama Türk askerini oradan çektiğiniz anda oradaki IŞİD'çiler boşa çıkacaktır. Kaideciler boşa çıkacaktır. Bu büyük risk. Yani bu bile yeterlidir Türkiye'de seçim olmaması için. Ama bununla sınırlı kalmıyor. Amerika AK Parti ile yetmiş seksen yıllık bir e, dinci kanadın devamıdır. İşbirliği yapıyor. C H P ile bu işbirliğini kurma şansı yok. İstemezler. İngiltere biliyorsunuz Osmanlı Atatürk'ten yediği kazıklardan sonra dincilerle işbirliği yapıyor. Cumhur-, Cumhuriyetçileri, Atatürkçüleri sevmezler. Bu da yeterli sebep. Onun dışında Sadat diye bir yapı var elimizde. Kimin kurduğu belli değil. Bence Amerikalılar kurdu ama bilmiyoruz. Yani araştırılamıyor. Diyelim ki C H P geldi. Bu Sadat delik deşik edilir. Bütün yapılarına bakılır. Afrika'daki yapılarının önü kapanır vesaire vesaire.
Onun dışında bir takım basın kuruluşlarımız var. Devlete borcu olan, bankalara borcu olan, milyarlarca liralık borcu olan ödemiyorlar. Arsa takaslarına falan giriyorlar. Bunlar ortaya çıkacak. Bunlar direkt batarlar. Bir takım müteahhitler var. Bunlar direkt e, batarlar, sıkıntıya girerler. Elimizde Kızılay diye bir yer var. Kimin girip kimin çıktığı belli değil. Yani vergiden kaçınmak için e, Kızılay'ı duvar yapıyorlar. Kızılay'dan sektirip vergi kaçırıyorlar vesaire vesaire gibi yerlerimiz var. E, buna benzer onlarca konumuz var. Birçok inşaat ihale var. Sır kavramına alınmış. Varlık fonunda ne olduğunu bilmiyoruz mesela. İncelenemiyor, bakılamıyor arkadaşlar. Neler dönüyor? Merkez Bankası'nın şu anda sıkıntılı durumu var, bakılamıyor. Kur korumalıya ne kadar harcadı adamlar açıklamıyorlar mesela. Hiç açıklamayacakmış gibi. Yani hiç iktidardan gitmeyecekmiş gibi hareket ediyorlar. Dolayısıyla bu kadar risk varken, bu kadar tehlike varken AK Parti'nin herhangi bir şekilde seçim yapma ihtimali yok arkadaşlar. Ee, bir de şöyle diyorlar, dinci kanat şöyle söylüyor. Ya Tayyip Erdoğan yaşadıkça daha iyisini mi bulacaksınız? Seçime ne gerek var? Al işte Tayyip Erdoğan var. Seçime meçime gerek yok kardeşim. E, demokrasi demokrasiyle zaten adamların işleri yok. Yani kabul etmiyorlar adamlar. Şimdi tam böyle işi bitirmek üzereyken Atatürk devrimlerini, Atatürk'ü, Cumhuriyeti, laikliği ve anayasanın ilk dört maddesini yok etme kıvamına gelmişlerken buradan iktidar devredip yeniden Atatürkçü zihniyetinin hakim olmasını, kendi kadrolarını tasfiye etmesini istemeyeceklerdir. Bunun için de ellerinden ne geliyorsa onu yapacaklardır. İç savaş dahil. Her türlü sıkıntıyı çıkaracaklardır. Şimdi dolayısıyla da ben seçimle ilgili gerçekten tedirginim. Seçimin olabileceğini hiç düşünmüyorum. İki senedir bütün sohbetlerimde söylüyorum. Böyle bir imkan yok. İmkan dahilinde değil. Bence seçimler en erken iki bin yirmi beş yılının ortalarında yapılabilir. E, yasal süreci de var bunun. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimleri ertelemesi, yasal olarak ertelemesinin altyapısı hazır. Yani o hal, ekonomik o hal önce gelir benim tahminim. Eli kulağında dolarla ilgili, yani iki yüz elli milyar dolar dolara yatırım yapmış insanlar aptal mı bu ülkede, zarar ettiler bir yıldır. Dolayısıyla da Bunların hepsinin bir araya getirildiğinde seçimlerin iki bin yirmi beş yılında yapılması makul tarihtir. Bunun başka sebepleri de var değerli arkadaşlar. TOGG'un iki bin yirmi beşte piyasaya tam olarak çıkabileceği, TOKİ konutlarının bir bölümünün arsaların dönem parasıyla en azından iki yüz elli üç yüz bininin yapılabileceği, TOKİ konutlarının teslimatlarının başlayacağı, global enerji ve global ekonomilerin iki bin yirmi beşte rahatlayacağı, ferahlayacağı, e, doların da düşme trendine gireceği dünya paralarına karşı, e, bütün rakamlar, bütün emareler iki bin yirmi beş yılını gösteriyor arkadaşlar. Yani eğer iki bin yirmi dörtte darbe vesaire olmazsa, iç savaş çıkmazsa, e, bizim seçimlerimiz iki bin yirmi beş yılında olur diye tahmin ediyorum ben. Bu tahminime katılanlar olabilir, katılmayanlar olabilir. Hiç önemi yok. Ee, yani bu önemli değil. Ben böyle düşünüyorum, böyle okuyorum. Belli sebeplerim var, belli bir kronoloji var elimde. Onlara bakıyorum, davranışlara, hareketlere bakıyorum. Bunun buraya tekamül ettiğini, tarihlerin buralara denk geldiğini görüyorum. Kafanızı kaldırıp birazcık detaylı bakarsanız bunları görebilirsiniz. Ama ee, ya adam olurmuş kardeşim, ya yok canım, ya öyle şey mi olur gibi tepkileri verenler olabilir. Öyle değil, dikkatlice yakından bakarsanız iki bin yirmi beş tarihini görebilirsiniz arkadaşlar. Saygılar sunuyorum.